Kurucu Cumhurbaşkanımız Sayın Rauf Denktaş'a ölümünden önce bir soru sordular. Burası çok önemlidir. Halkımız bunu iyi duysun. Basın mensupları da iyi duysun. Milletvekilleri de iyi duysun. Sayın Kurucu Cumhurbaşkanımıza gazetecinin biri soruyor. Ölümden sonra sizin nasıl hatırlanmanızı istiyorsunuz şeklinde bir soru soruluyor. Sayın Rauf Denktaş hiç tereddüt etmeden Türk ordusunun adaya gelmesini sağlayan adam olarak hatırlanmayı istiyorum dedi. Yani devletin kurucusu olarak değil veya ulusal mücadelede bir mukavemetçi olarak yer almasını değil, bir mücahit olarak görev almasını değil, Türk ordusunun Kıbrıs'a gelmesini sağlayan adam olarak hatırlanmak istiyorum dedi kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Denktaş. Bunu herkes bilsin, herkes duysun. Ve Türk ordusunun varlığından Cenab-ı Allah bizi inşallah bir daha mahrum etmez. Çünkü Türk ordusu bizim bedenimizdeki candır, bizim güvencemizdir, bizim geleceğimizdir. Türk ordusu olmadan Kıbrıs Türk halkının bir geleceği olmaz. Onun için Türk ordusu ve güvenlik kuvvetleri, mücahit ordumuz el ele Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bekçileri olacaktır. Can güvenliğimiz olacaktır. Gelecekteki nesillerin güvencesi olacaktır. Toprak güvencesi olacaktır. Eşitliğimizin ve egemenliğimizin bekçileri olmaya devam edecektir. Ve ben şöyle sözlerimi tamamlıyorum. Yaşasın Türk ordusu, yaşasın mücahit ordusu. Türk ordusu ve mücahitlerin ordusu bizim bedenimizdeki candır. Bunlara ihtiyacımız vardır. Bunlarla yolumuza devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.